Merhaba arkadaşlar. Şimdi sizlere Tüvtürk araç muayene istasyonuna gitmeden önce yapmanız gereken adımları tek tek anlatacağım. Bu kontrolleri yaparsak aracımızla tek seferde muayene istasyonundan muayeneden geçmiş oluruz. Şimdi ilk olarak şase numarası. Şase numarası çok önemli. Şimdi bu aracımız iki bin sekiz model Golf. Golf'te şu an gösterdiğim size şasede çakılı olan on yedi haneden oluşan şase numaramız. Ee, videoları ayrı ayrı yapacağım size bakılan noktaları. Kafanız karışmasın, tek tek hepsini atacağım. Yine aynı şekilde sol ön kısımda bulunan camın hemen altında, torpidonun sol ön tarafında yine şase numaramız. Ee, üçüncü olarak da etikette bulunan şase numaramız. Herkes şunu iyi bilsin. Şasenin, e, çakılı olan numarasında bir problem varsa, e, muayeneden kalırız. Yani etiketler sağlam olsa veya camın oradaki az önceki gösterdiğimde sağlam olsa bile çakılı olan da bir numaranın biri yoksa, eksikse, yanlışsa muayeneden kalırız. E, videoyu beğenirsiniz. Kanalıma abone olursanız çok sevinirim. E, videoların devamını tek tek sırayla size atacağım. Bu arada ben eski bir Tüvtürk çalışanıyım. Bütün noktaları size tek tek anlatacağım. Teşekkürler, görüşmek üzere.